Merhaba arkadaşlar, ben Şilan, Mersin Üniversitesi Denizcilik İşletmeleri ve Yönetim Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün size Mersin'i, okulu, bölümü anlatmak için buradayım. Denizcilik Fakültesi Mersin Üniversitesi'nin ana kampüsünde yer almıyor, Tece kampüsünde yer alıyor. Tece Mersin'in bir ilçesi. Kendi şahsi arabanızla on beş yirmi dakika sürerken yol, otobüsle kırk beş dakika ile bir saat arası değişebiliyor. Minibüs tercih etmek istiyorum diyorsanız iki farklı minibüs değiştirmeniz gerekiyor Tece'ye ulaşabilmek için. Bunun dışında size biraz Tece kampüsünden bahsetmek istiyorum. Tece kampüsü içerisinde iki tane bina bulunan bir kampüs. Biri Deniz Meslek Yüksekokulu'na ait, diğeri ise Denizcilik Fakültesi'ne ait. Denizcilik Fakültesi'nde yalnızca Denizcilik İşletmeleri ve Yönetim Bölümü öğrencileri var ve yaklaşık olarak hazırlık sınıfıyla birlikte yüz elli kişiyiz. Deniz Meslek Yüksekokulu'nda ise üç farklı bölüm bulunuyor. Birinci öğretim ve ikinci öğretim olarak ayrılıyorlar ve yaklaşık olarak onlar da yedi yüz elli kişiler. Bunun dışında Tece kampüsünün, e, çevresinde kalabileceğiniz bir yurt yok maalesef. Fakat kiralayabileceğiniz evler var. Onun dışında yemek yiyebileceğiniz, e, restoranlar, e, ye-, gidebileceğiniz kafeler var. E, sessiz sakin bir kampüs, e, tam deniz kenarında yer alıyor. Size biraz ana kampüsten de bahsetmek istiyorum. Çünkü Denizcilik Fakültesi öğrencileri için yeni bir bina yapılıyor ana kampüsün içerisinde. Yani bu demek oluyor ki, e, en geç iki sene içerisinde Denizcilik Fakültesi öğrencileri ana kampüse geçecek. Bu yüzden size biraz ana kampüsten bahsetmek istiyorum. Ana kampüs Mersin merkezinde yer alıyor. İçerisinde gidebileceğiniz A T M'ler, e, yemek yiyebileceğiniz restoranlar, kafeler, e, bahçesinde dinlen-, dinlenebileceğiniz bir sürü yeşillik alanı mevcut. E, sürekli içeriden, yani kampüsün içerisinden minibüsler gidip geliyor. Onun dışında, e, üniversite kampüsü bittikten sonra üniversite caddesi var. Bu cad-, üniversite caddesinde, e, yemek yiyebileceğiniz yerler, gidebileceğiniz kafeler, eğlenebileceğiniz yerler mevcut. On, ondan sonra yolun bittiği yerde Mersin sahil şeridi başlıyor. Bunun dışında size biraz yurttan bahsetmek istiyorum. Tece'de kalan öğrenciler genellikle, yani Tece'de kalan erkek öğrenciler Davultepe'deki erkek öğrenci yurdunu tercih ediyor. Çünkü Tece'ye en fazla otobüsle on beş dakika sürüyor. Bunun dışında iki erkek öğrenci yurdu daha var. Biri Yenişehir'de yer alıyor, diğeri ise ana kampüsün içerisinde yer alıyor. Yenişehir'de yer alan da merkezi bir yerde, ana kampüsün içindeki zaten merkezde. Onun dışında bir tane kız yurdu var. Bu kız yurduysa tıp fakültesinin hemen yanında, yani ana kampüsünde tıp fakültesinin hemen yanında yer alıyor. Karşısında yine yemek yiyebileceğiniz, gidebileceğiniz kafeler mevcut. Tıp fakültesinin yanında yer aldığından dolayı gidebilecek birçok eczane bulunuyor. Ana kampüsün içerisinde yer alan erkek öğrenci yurdu da bundan faydalanabiliyor. Çünkü kız yurduna çok yakın.
Bu bahsettiğim yurtlar K Y K yurduna ait. K Y K yurtları için aslında. Bunun dışında üniversite caddesinde kalabileceğiniz çok sayıda özel yurt var. Aynı zamanda üniversite caddesinde değil de işte daha böyle merkezi bir yerde alışveriş yapabileceğim yerlere falan yakın olsun diyorsanız o taraflarda da özel yurtlar var. Hepsinin fiyatları değişiyor fakat eğer özel yurtta kalmak istiyorsanız bu bölümü kazandığınızda, yani üniversiteyi kazanır kazanmaz gelip yer ayırtmanız gerekiyor. Çünkü okul açıldığı zaman geldiğinizde hiçbir yer bulamay- bulamazsınız. Bütün yerler doluyor. Çünkü herkes çok önceden gelip yerini ayırtmış oluyor. Bunun dışında okula gelmeden size birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Denizcilik bölümünü okuyoruz. İngilizce olmazsa olmazımız. Bölüme gelmeden önce eğer İngilizcem kötüyse denizcilik seçmeyeceğim diye bir şeye kapılmayın. Fakat gelmeden önce İngilizcenizi biraz ilerletmenizde yarar var. Bunun dışında e, sektörden haberleri takip edebilirsiniz. Bu bölümde hangi dersleri alacağınızı, sektörde ne oluyor, ne bitiyor bunları takip edebilirsiniz. Bölüm derslerinden yine bahsedeceğim ama e, bizim bölüm derslerinde çoğunlukla matematik ağırlıklı dersler bulunuyor. Eğer matematiğiniz kötüyse birazcık matematiğe de yoğunlaşabilirsiniz bölüme gelmeden önce. Yani bu demek olmuyor ki türev integralde ilerleme yapmanız gerekiyor. Yalnızca biraz daha işlem odaklı, işte mat bir özellikle o kısma biraz daha odaklanırsanız geldikten sonra daha rahat edersiniz. Zaten ilk iki dönem şey alıyorsunuz, mat bir ve mat iki derslerini alıyorsunuz. Onun dışında okula geldikten sonra belirli bir İngilizce seviyesine geldiyseniz bunu ilerletmenizde yarar var. Şöyle eğitim, eğitim kurumlarıyla da bunu destekleyebilirsiniz İngilizce kursuyla. Onun dışında sektöre daha hakim olmanız gerekiyor. Gelmeden önce her ne kadar araştırma yapsanız da hangi bölümü okuyorum, nereye gidiyorum deseniz de içine girdiğinizde aslında bambaşka bir dünya olduğunu fark edeceksiniz. Daha çok sevebilirsiniz ya da soğuyabilirsiniz. Yani bu tamamen sizinle alakalı çünkü gerçekten bu bölüme uygun olup olmadığınızı gelmeden önce biraz daha araştırarak ya da böyle videoları izleyerek anlamanız daha kolay olur. Denizcilikle ilgili hangi alanda kendinizi görmek istiyorsanız ilerleyen zamanlarda derslerini gördükçe, alanlara odaklandıkça bunu daha, bunu, bu kafanızda daha iyi şekillenecek. Bu yüzden gelmeden önce tedirgin olmanız çok normal ama geldikten sonra bir aydınlanma yaşayacaksınız. Çünkü her ne kadar uzaktan araştırarak bir şekilde ilerletseniz de geldiği gibi olmuyor. Yani içine girdiğiniz gibi olmuyor. İçine girdiğiniz zaman sektörden insanlarla tanışma fırsatı buluyorsunuz. Bunun dışında sektörden insanlardan ders alıyorsunuz. Bunlar çok önemli. Aynı zamanda geldikten sonra girebileceğiniz Türkiye çapında öğrenci birlikleri mevcut. Bu öğrenci birlikleri özellikle denizci öğrenciler için söylüyorum. Bu öğrenci birlikleri denizci öğrencilere network sağlamakta. Aynı zamanda e, Mersin'de bulamayacağınız ya da işte İstanbul'da olup gidemeyeceğiniz eğitimleri size sunmakta. Özellikle pandemi döneminde bir sürü eğitim düzenledi bu öğrenci birlikleri. Mesela şu an bu videoyu bile bir öğrenci birliği sayesinde izliyorsunuz.
Bu öğrenci birlikleri bir yere gel bir yere gelmenizde çok önemli. Çünkü size network'ünüzü onlar sağlıyor, alabileceğiniz eğitimi onlar gösteriyor, sektörden bir sürü insanla tanışmanızı sağlıyor. Bu öğrenci birliklerinin içerisinde aktif olarak çalışabilirsiniz, sadece üyesi olarak kalabilirsiniz. Yani size tavsiyem geldikten sonra bu öğrenci birliklerini araştırmanız, hangisi size daha yatkın ya da hangilerinde yer almak istiyorsunuz, buna karar verip böyle bir yol kat ederseniz geleceğiniz için, yani C V'niz için çok çok daha iyi olur. Onun dışında size okuldaki kulüplerden bahsetmek istiyorum biraz. Her okulda olduğu gibi birçok kulüp mevcut. İşte dans kulübü, dil, dil kulüpleri, edebiyat kulübü gibi birçok kulüpler var. Şu an hepsinin adını tam hatırlayamıyorum ama size denizcilikle ilgili kulüplerden bahsetmek istiyorum. Denizcilik topluluğu mevcut okulumuzda. Yöneticiliği Deniz Meslek Yüksekokulu'na ait. Onlar yönetiyor işlerini, çalışmalarını. Deniz Meslek Yüksekokulu'nun kurduğu bu kulüpte ilk olarak tanışma başlıyor. İşte bir tanışma etkinliği düzenliyorlar. Genelde bu bir yat gezisi oluyor. Birkaç koy geziyorlar, eğleniyorlar ve dönüyorlar. Bunun dışında ilerleyen zamanlarda kano eğitimi veriyorlar. Belirli bir ücret karşılığı kano eğitimi alabiliyorsunuz. Onun dışında denizciliğe ait herhangi bir eğitim vermediler şu ana kadar. Onun dışında Turmepa Kulübü var. Turmepa Kulübü deniz kirliliğine dikkat çekmek isteyen bir kulüp. Fakat pandemiden hemen önce açıldığı için fakültemizde, yani üniversitemizde bir herhangi bir çalışmasını göremedik. Birçok çalışma vaatleri vardı evet, ama pandemiden hemen önce olduğu için herhangi bir çalışma gösterdiklerini göremedik maalesef. Ama çalışmalarının çoğu deniz kirliliğini önlemeye ait, işte deniz kirliliğini gidermeye, temizlemeye ait çalışmalardı. Bunun dışında çalışma yaparlar mı bilemiyorum. Size başka bir topluluklara katılabileceğinizin bir örneğini vermek istiyorum. Örneğin yöneticilerin kendi sınıf arkadaşlarımın olduğu bir fotoğraf kulübü var. Fotoğraf kulübünde aktif olarak çalışıyorlar. Etkinlikler düzenliyorlar. Bir sürü insan katılabiliyor. Her yere gide bir birçok gezi düzenliyorlar. Böyle kulüplere katılabilirsiniz. Hiçbir engeliniz yok. İstediğiniz her kulübe aktif olarak katılabilirsiniz. Bunun için hiçbir engeliniz yok. Yalnızca dersleriniz, işte sınavlarınız çakışmadığı sürece her etkinliğe katılabiliyorsunuz. Mersin Üniversitesi'ni neden tercih ettim? Ee, sıralamam aslında Deniz, Mersin Üniversitesi'ni neden tercih ettim? Sıralamam aslında dokuz Eylül Üniversitesi'ni tutmuyordu. Çünkü Denizcilik Fakültesini, yani Mersin Üniversitesi'ni neden tercih ettim? Sıralamam aslında dokuz Eylül Üniversitesi'ni tutmuyordu. Denizcilik İşletmeleri ve Yönetimi okuyacak her öğrenci öncelikli hedefi dokuz Eylül Üniversitesi'nde okumaktır. Araştırma yaptım. Deniz, denizcilik işletmeleri ve yönetimi olan bütün bölümleri araştırdım. Şehrin bütün koşullarını araştırdım. Bana ne sunabilir acaba? Bana ne katkı sağlayabilir? Hangi şehirde bu, bu mesleği daha iyi icra edebilirim? Hangi şehirde daha iyi ilerlerim bu alanda? Bunun araştırmasını yaptım. Mersin'i seçmemdeki en büyük sebep Türkiye'nin en büyük limanına sahip olmasıydı.
Örneğin daha ikinci sınıftayken Mersin Limanı'nı gezme fırsatı bulduk. Başka üniversitede olanlar, yani örneğin İstanbul'da olanlar, Balıkesir'de olanlar bu fırsata sahip olamayabilir. İşte Mersin'in örneğin bize sağladığı en büyük yararlardan biri de buydu. Bu yüzden tercih ettim. Fakat gelmeden önce T C kampüsünün bu kadar uzak olduğunu bilmiyordum. Her gün işte bir saat yol çekmek zorunda kalıyoruz biz. Bu videolar size bunları göstermek için var aslında. Dezavantajlarıyla, avantajlarıyla bu bölümü, bu üniversiteyi ele almanızı sağlıyor. Bu konuda çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Onun dışında denizcilik Türkiye ticaretinin yüzde seksenini oluşturuyor. Bu çok büyük bir oran. Yani bu demek oluyor ki içinde çalışacağımız sektör çok büyük bir kitleye, çok büyük bir alana sahip. Kendinizi geliştirirseniz bu bölümde, bu alanda çok iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir alana sahip denizcilik. Çok far, çok fazla yerde çalışabiliyorsunuz. İngilizcenizi geliştirdikten sonra, yapabiliyorsanız yanına birkaç dil ekledikten sonra, aktif olduktan sonra, gerekli çalışmaları, eğitimleri aldıktan sonra çok iyi yerlere geleceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten büyük olanaklar sunan bir bölüm aslında denizcilik. Yani masa başında çalışmak isteyen masa başında çalışıyor. Operasyon alanında olmak isteyen operasyon alanında oluyor. Gemide olmak isteyen gemide. Yani denizciliğin size sunabileceği o kadar çok meslek dalı var ki. Bunların hangisinde kendinizi görmek istediğiniz önemli aslında. Örneğin çalışabileceğiniz broker şirketleri, lojistik şirketleri, forwarder şirketleri, denizcilik acentaları, deniz turizm, deniz turizm şirketleri, böyle birçok alanı mevcut. Dediğim gibi önemli olan sizin nerede kendinizi görmek istediğiniz. Bu doğrultuda çalışırsanız başarıya ulaşacağınıza inanıyorum. Zaten kendinize ne katarsanız üniversiteyi okuduğunuz zaman katmış olacaksınız. Çünkü bütün eğitim fırsatları, dili öğrenme süreci, daha bu videoda bahsettiğim bütün her şey. Bunların hepsini okul okuduğunuz zaman yaptığınızda, mezun olduğunuzda gerekli donanıma sahip bir şekilde mezun oluyorsunuz. Fakat bunların hepsini mezun olduktan sonra ertelerseniz bu kez mezun olduktan sonra gerekli donanıma ulaşma, daha sonra iş bulma sürecine gireceksiniz. Bu da sizi bir hayli yıpratacaktır. Çünkü mezun olduktan sonra bundan sonra iş bulamama stresi, gelecek kaygısı gibi birçok etmen sizi takip edeceği için daha zor olacaktır sizin için istediğiniz yere ulaşmak. Bu yüzden okul okurken gerekli şeyleri yaparsanız sizin için çok daha kolay, çok daha güzel olacaktır. Size biraz okulun donanımından bahsetmek istiyorum. Aslında T C kampüsü çok küçük bir kampüs. E, sınıflar çok küçük. Hatta sınıflar çok küçük olduğu için alım çok az. Her ay otuz öğrenci alınıyor. İşte ek tercihten en fazla bir kişi alındığı için otuz bir kişi oluyor bu en fazla. Ki biz bir binada dediğim gibi yüz elli kişiyiz. Fakat binamız bize yetmediği için biz Deniz Meslek Yüksekokulu'nun sınıflarında kullanıyoruz.
Bu yeni bina ihtiyacı aslında buradan doğuyor, ulaşımdan değil. Sınıflarımız, okulumuz çok küçük olduğu için donanım açısından aslında çok yetersiziz. Yani istediğimiz her şeye istediğimiz şekilde ulaşamıyoruz. Örneğin ikinci sınıfta bilgisayar programlama dersimiz var. Fakat biz bunu kendi okulumuzda, kendi binamızda alamıyoruz. Ana kampüse gitmek zorunda kalıyoruz. Bunun gibi şeyler. Fakat yeni binayla yeni bir donanımın geleceğini düşünüyorum. Yani yeni, zaten yani zaten binanın yetersiz olması, binanın donanımsızlığından dolayı yeni bir bina tahsis ediliyor bize. Yeni binanın yeni donanım, yeni fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Zaten bu dar olanakların arasından bile hocalarımız bizim için fırsatlar yaratmaya çalışıyorlarken daha büyük bir binada daha çok fırsatlar sunacaklarını düşünüyorum. Dediğim gibi örneğin Mersin Limanı gezimizden bahsettim. Bunun gibi. Bunu da bir hocamız sayesinde gerçekleştirdik aslında. Görmemiz gereken bir şey varsa gerek video kayıtlarıyla gerek başka şeylerle bunu sağlayabiliyorlar. Hocalarımız bunun için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu yüzden yeni binanın daha yeni olanaklar sunacağını. Size biraz derslerden bahsetmek istiyorum. Matematikten bahsettim. Derslerimizin sayısal ağırlıklı olduğundan da bahsettim. Yani her sene mutlaka matematiğe ihtiyaç duyacağınız bir ders görüyoruz mutlaka. Her dönem hatta. Örneğin işte mat bir, mat iki ile başlıyorsunuz. Hatta ilk birinci sınıfta iktisat dersi falan da alıyorsunuz. Daha sonra bunu başka sayısal dersler takip ediyor. Onun dışında size İngilizce konusunda biraz tavsiyede bulunmuştum. İkinci sınıfta mesleki İngilizce dersi alıyorsunuz ve bu derste İngilizce biliyormuşsunuz gibi mesleki İngilizce üzerine eklenerek gösteriliyor aslında. Eğer İngilizceniz biraz daha alt seviyedeyse, yani biraz daha sıkıntılıysa bu derste biraz zorlanabilirsiniz. Bu yüzden dersi veren hocamız bir an önce o kısmı halletmemiz gerektiğini ve bu şekilde derste ilerlememizi söylüyor. Mesleki İngilizce dışında gördüğümüz işte her sene gördüğümüz ekonomiye dayalı bir ders oluyor. Bir sene iktisat alıyoruz, bir sene işte denizcilik ekonomisi alıyoruz, bir sene finans yönetimi alıyoruz. Böyle birbirine benzeyen dersler birbirini takip ediyor. Onun dışında her dönem, yani her sene bir tane hukuk dersi de alıyoruz. Bunları derste iyi dinlerseniz, sınav zamanı iyi çalışırsanız zaten yapabileceğinizi düşünüyorum. Bunlar zor olan kısımları değil. Dediğim gibi sadece matematik ve İngilizceye biraz ağırlık verirseniz diğer dersleri yapabileceğinizi düşünüyorum. Size biraz okulun online sisteminden bahsetmek istiyorum. Okulumuzun online sistemi en başta her üniversitede olduğu gibi bizim üniversitede de ilk zamanlar biraz tökezledi. Okulumuzun online sisteminde devam zorunluluğu yoktu. Dersler kaydediliyordu ve biz daha sonra istediğimiz zaman ders kayıtlarını izleyebiliyorduk. İzlediğinize dair herhangi bir şey yoktu. Yani hocalara giden herhangi bir bildirim olmuyordu. Bunun dışında bazı hocalar notla e, ders videosunu birlikte yüklemeyi tercih ederken bazıları sadece videoyu yayınlayıp işte öğrencilerin dersi dinleyip dersten not almasını tercih ettiler.
Olabildiğince etkili işlemeye çalıştılar aslında hocalar. Öğrenciler gibi. Öğrenciler ne kadar memnun değilse bu online sistemden, hocaların da o kadar memnun olmadığını düşünüyorum. Aslında öğrenciler için online sistem ne kadar zorsa hocalar için de bu kadar zor. Çünkü bilgisayar başında biz bir şeyler almaya çalışıyoruz, onlar bir şeyler vermeye çalışıyor. Her iki tarafta bir emek sarf ediyor ama kim ne kadar alıyor? Bu çok tartışmalı bir soru. Onun dışında size biraz online sınavdan bahsedeyim. Online sınavlarımız en başta ödev şeklinde ilerliyordu. Yani bir ödev yükleniyordu sisteme, belirli bir tarih veriliyordu, işte üç gün, beş gün. Bu tarih içerisinde belli bir saat de vardı tabii ki orada. Bu tarih içerisinde ödevi teslim etmeniz isteniyordu. Daha sonra bu sistemi yeterli görmedi hocalarımız. Çünkü benzer olan çok fazla ödev vardı. Verimsiz bir sistem olduğunu düşündüler. Öğrencileri ayırıcı hiçbir özellik yoktu onlara göre. Daha sonra ödev adı altında bunu sınav sistemine çevirdiler. Şöyle ki A dersi diyelim. Normalde yüz yüzeyken A dersi için bize kırk dakika zaman veriliyordu ve biz bu kırk dakika içinde sınıfta bu ödevi yapıyorduk. Online sınavda da A ödevi yine sisteme yükleniyor, yine kırk dakika veriliyor ve biz yine kırk dakikada yapıyoruz. Yani online sınavın yüz yüze sınavdan tek farkı, yüz yüzeyken dersi çalışıyorduk, notlarımızı alıp ezber yapıyorduk. Online sınavdaysa yine çalışıyorsunuz, yine notlarınızı alıyorsunuz fakat ezber yapmanıza gerek kalmıyor. Yani o kırk dakika içerisinde bildiklerinizi bakıp yazabiliyorsunuz ya da bildiklerinizi, çalıştıklarınızı direkt kağıda aktarıyorsunuz. Size çok dar bir zaman veriliyor ve bu dar zaman içerisinde o ödevi, yani o sınavı yapmanız isteniyor. Bu yüzden hocalar için öğrencileri ayırt etmek daha kolay oluyor. Yani kim dersleri dinliyor, kim dinlemiyor, kim gerçekten çalışıp bu sınavlara giriyor online sisteme rağmen bunu ayırt edebiliyorlar. Hatta online sistemde yine aynı şekilde kalanlar da oluyor, geçenler de oluyor, ortalaması çok düşük olanlar da oluyor, çok yüksek olanlar da oluyor. Yüz yüze olduğu gibi. Ellerinden geldiği kadar yüz yüze sistemi online sisteme aktarmaya çalışıyorlar. Hocaların bu sistemden memnun olduğunu düşünmüyorum. Öğrencilerin de memnun olduğunu düşünmüyorum. En kısa zamanda pandeminin son bulmasını diliyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım dilediğiniz, istediğiniz, sevdiğiniz bölüm neresiyse oraya yerleşirsiniz.